Burası çok önemli. KPZ. Deldin mi? Tamam. Heat de atıyoruz. Tamam abicim. Tamam. Sen de deldin. Güzel, eyvallah. Şimdi sen ne yapacaksın KPZ? 100 tonum.
100 tonum. 100 tonum. Muazzam.
Şanslı sensin Pikachu.
Şanslı sensin Pikachu. Şanslı sensin Pikachu. Muazzam.
Aa,
Yeter zaten bu saatten sonra geri düşüp yatabilir.
bu şeyden istifade ben basıyorum dedim artık. Yeter. Buna palet attık ve hoppala. Kaç vurduk? 1257.
Muazzam.
Ve ateş etmeye bile <laughs> gerek yok.
Yeter zaten bu saatten sonra geri düşüp yatabilir.
Mükemmel bir şeysin sen IS-7 ya.
Muazzam.